Değerli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Türkiye ve dünyadan son gelişmelerle sizlerleyiz. Bize destek olmak için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. 2021 yılının ilk gününde gerginliği artıracak açıklama. İntikam vurgusu yaptılar. İran Devrim Muhafızları Ordusu'na çalışan Kudüs Gücü'nün komutanı Tuğgeneral İsmail Kani, ABD'ye sert mesaj gönderdi. 2020 yılı geride kalırken yeni yılda ABD'ye gözdağı gündeme bomba gibi düştü. İran Devrim Muhafızları Ordusu'nun ülke dışındaki askeri istihbari operasyonlarını yürüten Kudüs Gücü'nün komutanı Tuğgeneral İsmail Kani, Kasım Süleymani'nin intikamını alacaklarını söyleyerek evinizin içinde dahi olsa bu işlediğiniz suçun karşılığını verecek kişilerin olması mümkündür diye konuştu. Kani, geçen yıl 3 Ocak'ta ABD saldırısında öldürülen İranlı General Süleymani'nin birinci ölüm yılı münasebetiyle Tahran Üniversitesi'nde düzenlenen anma töreninde konuştu. Suikastin talimatını verdiğini açıklayan ABD Başkanı Donald Trump'ı hedef alan Kani, Şehit Süleymani bu alçakça suçu işleyen dünyanın en acımasız ve kirli adamı tarafından suikaste uğradığı ifadelerini kullandı. Kani, Süleymani'nin intikamını alacaklarını vurgulayarak şunları kaydetti. Açıkça söylüyorum ki Kudüs gücü ve direniş kuvvetlerinin yolu ABD'nin işlediği kötülükler nedeniyle değişmeyecektir. Evinizin içinde dahi bu işlediğiniz suçun karşılığını verecek kişilerin olması mümkündür diye konuştu.